Hocam şimdi milli piyango hususunda bize de bazı sorular geliyor. Biliyorsunuz normalde kumar deyince bizim insanların aklına kağıt oyunu, başka oyunlar gibi geliyor. Milli piyangoya da kumar deniliyor hocam. Hani bu niye kumar oluyor? Bir onu açıklar mısınız? Hocam bir ikincisi de bazı insanlar diyorlar ki ben diyor milli piyango işte oradan kazandığım parayla diyor hayır yapacağım. Mesela diyor cami yaptıracağım ya da diyor çeşme yaptıracağım. Niye oynamayayım diyor yani bu şekilde. Üçüncü bir sorumuz da hocam yılbaşında hediyeleşmek, o güne özel atıyorum hindi gibi vesaire diğer şeylerden yemek ya da hediye vermek, bunlar hocam caiz midir?
Evet, bu soruların tam günü, yani yılbaşı yaklaşıyor, bu soruların tam günü. Birinci sorundan başlayalım. Halkımız kumarı farklı algılıyor. Bunun neresi kumar dedin değil mi? Ha, kumar hani işte 3 arkadaş, 5 arkadaş masada para koyuyorlar ortaya. Ondan sonra kumar oynuyor. Kazanan parayı alıp gidiyor. Biz kumarı böyle biliyoruz. Biraz düşünürsek Milli Piyango da aynı bunun gibi, fark eden bir şey yok ki. Nasıl hocam? Herkes Milli Piyango'nun kasasına para yatırıyor mu? Yatırıyor. Kimi 100 yatırıyor, kimi 50 yatırıyor, kimi artık kaç yatırıyorsa onun fiyatını bilmiyorum. Sonra ne oluyor? Kumarda ne oluyor? İşte kağıt diziyorsun ya da taş diziyorsun. Belli rakamları sana çıkarsa, tutturursan sen kazandın değil mi? Aynı şekilde şimdi Milli Piyango'nun kasasını bir masa olarak düşünün. Herkes oraya para koydu. Herkes koydu. Ne kadar oldu? 50 milyar para oldu. Şimdi şeyler dönüyor. Zarlar dönüyor. Zarlar dönüyor. Kime çıkacak? Diyelim işte falanca numaraya çıkacak. Ne yapıyor? Hop <laughs> onu alıyor. Şimdi aynı değil mi yani bir masa olarak düşündüğümüz zaman? Kumardır ve Milli Piyango haramdır kardeşler. Yani ben şimdi burada Milli Piyango'nun haramlığını bizim şu vaaz ettiğimiz cemaate saatlerce anlatmayı kendime zül olarak addediyorum. Yani arife tarif gerekmez. Yani bu haramdır, bitti yani. Haramdan kaçacağız yani. Bu Müslümanın Milli Piyango ile işi olmaz. İkinci soru neydi? Ha ben hocam buradan kazandığım parayla çeşme yaptıracağım, cami yaptıracağım. Şeytan insanlara bir yerden girer ya. İşte Müslümana da buradan giriyor. Hani sen efendim sana o haramı işletecek ya. İşte sen al da cami yap. Peki oradan kazanılan parayla cami yaptırılır mı? Yaptırılmaz. Haramla hayır olmaz, cami de olmaz. Bir caminin %100 parası haram paraysa orada namaz da kılınmaz. Olmaz. Dolayısıyla şeytanın bu tuzağına da düşmemek lazım. Ha, fakirlere dağıtırsın edersin ama dağıtsan bile onun bir sevabı olmaz.
Diyelim ki sana çıkan bütün milli piyango parasını Türkiye'deki bütün fakirlere dağıttın. Sevap ümit edemezsin. Neden? Çünkü haramdan gelen parayla hayır olmaz. Bir üçüncü soru neydi? Hediyeleşmek. Bu İslam kültüründe olmayan bir şey. Düşünün ki bu hediyeleşmek Avrupa, Hristiyan, Yahudi artık onların kültüründe yılbaşı geldiği zaman biri birine bir şey veriyor, biri birine bir şey veriyor. Maalesef bu kültür, bu gavurların bu kültürü İslam toplumuna da gelmiş. İlla evlerde sen bana ne aldın, ben sana ne aldın. Yani biz de onların o adetlerini aldık ve bu çok tehlikeli. Yani çok tehlikeli. İmanı noktada bile insanın imanını götürecek derecede bir tehlikedir bu. Bunu da yapmayalım.
Hindi kesmek.
Çocuklarımıza da bunu telkin edelim, yapmayalım yani. Başka ne dedin?
Hindi kesmek hocam.
Tabii hindi helal bir hayvandır. Ama sen alıyorsun bunu yılbaşına özel. Ya buna bir tazim, buna bir ayrıcalık. Yılbaşı. Ha, yılbaşı hocam kötü mü? Evet, miladi takvimin başlangıcı. Yani bizim için de bir mana ifade ediyor. Ama ne mana ifade ediyor? Miladi yeni yıla girdik. Allah yeni yılımızı hayırlı etsin. Geçmiş yılımıza bir tefekkür edelim. İyi mi geçirdik, kötü mü geçirdik? Bak 2020 yılı kullar azdı. Allah da efendim azap verdi. Allah da uyardı bizi. Neyle? Koronavirüsle. Bunun tefekkürünü yapalım. Bak yağmursuzuz. Bunun tefekkürünü yapalım. Binlerce, on binlerce insan virüsten öldü. Bunun tefekkürünü yapalım. Evet, yeni yıl giriyoruz miladi. Allah hayırlı etsin. Rabbim daha güzel kulluk yapmayı nasip etsin. Bizim için mana bu. Bizim için mana bu, yeni yıldır, evet. Diyebiliriz. Miladi yeni yıl hayırlara vesile olsun diyebiliriz. Bunda bir şey yok. Ama hani Avrupa'nın adetini uygulamak, onlar gibi çam süslemek, ışıklandırma yapmak, ne bileyim onlara benzemek, bu bizim değil yani. Kurban Bayramı'nda hiç onların bir hazırlık içerisinde olduğunu Yahudi ve Hristiyan, Almanya'nın, Avrupa'nın gören duyan var mı ya? Bizi ne ilgilendirir der Kurban Bayramı, değil mi? Ramazan Bayramı, Kadir Gecesi. Bu da aynı öyle düşünün. Bizim Kurban Bayramımız gibi bunların ayın 26'sı mıydı? 26'sıyla Paskalya tatili 30'u arasında bayram yapıyor adamlar. Biz de şimdi yani bayram yapıyor işte, İsa Aleyhisselam'ın doğumu deniliyor. Paskalya bir eğlenceleri var. Onların olsun o. Biz bizimkilerini yapalım inşallah. Rabbim ama dediğim gibi bizim yani cemaatimiz bu hususta ben güveniyorum. Ne milli piyango alır, ne efendim böyle eğlenir, ne çam süslerler. Yapmazlar yani. Ben öyle inanıyorum şu dinleyen cemaatin harama bulaşmayacağına ben inanıyorum. Gönlüm öyle söylüyor. Rabbim bu hususta da tüm kardeşlerimize şuur nasip etsin inşallah.